Merhaba arkadaşlar. Bu videomu öyle bilgi amaçlı, kendim de yeni öğrenmiş olduğum bir bilgiyi size paylaşmak için açtım. Bu kaz civcivlerini kuluçka makinemden çıkarttım. Daha önce de kaz civcisi beslemedim. Tavuk civcisi besledim. Hatta çok besledim. Onda bilgim vardı ama kaz civcisi biraz daha büyütmesi değişikmiş bunun. Bunları ben tavuk civcisi gibi önüne yemi suyu koyayım, bunlar büyüsün diye hesaplıyordum. Öyle olmuyormuş bunlar. Bunlar. Bakın bir tanesinin sırtındaki tüylerini her gün yemeye başladılar bunlar. Yani neredeyse hayvan kelle değil. Rahatsız da oluyor hayvan. Yani ölme durumuna geldi. Ama bu kazla uğraşan bir arkadaşa sordum. Dedim bu kaz civcivler birbirinin tüylerini yemeye başladılar dedim. Sen dedi yeşile salıyor musun onları dedi. Yani yeşillik bir ortama salıyor mu? Yeşillik veriyor mu? Ben de yok öyle bir şey yapmıyorum. Önlerinde yemler her zaman duruyor dedim. Olmaz dedi. Eğer salmazsan dedi çok kısa zaman sonra dedi birbirlerinin tüylerini yerler, bayağı bir birbirlerine sorun yaparlar dedi. Onlara acil yeşillik vermen lazım dedi. Acil otlatman lazım onları dedi. Yoksa bu kaz civcivlerin hepsi ölür, bir tane kalır bunlardan dedi. Etkin olan, yani büyük olan, kendini kurtarabilen bir tane kalır dedi. Gerisi hepsi ölür dedi. Onun dediğini tutarak şimdi ben de marul getirdim, önlerine koydum. Dışarıda ısı pek hava şartları iyi olmadığı için dışarıya salamıyorum. Aslında dışarıya salsam iyi olur da. Yağmur, rüzgar, soğuk oluyor. Yani sizin de öyle kaz civcivlerin birbirlerinin tüylerini yemeye başlarsa bak aklınızda bu bilgi olsun. Yeşil istiyor yani bu civcivler diyeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi başarılar kaz civcisi hakkında.